Güzel bugün var ya.
Su güzel ya. Rüzgar da sıfır. Herkese günaydın. Karasu Akgöl'de turna avındayız. Önde Muammer kürek çekiyor. Arkada adaşım Mehmet kürek çekiyor. El salla. Ah yavrum.
Hadi rastgele.
Herkese şimdiden rast gelsin. Çok güzel bir ortamdayız. Oltaları hazırlayalım. Devam edelim. Şurada bizim Ekrem var ya, benim kuzen, kompen. Ekrem'le olta atıyoruz. Ekrem oklamayı bir kaptırdı abi kaşığa. Hayvan gibi bir şey. Tekne dönüyor. Kayık dönüyor. Yarım saat balıkla uğraştık. Balık tekneye almaya.
Kaç kilo geldi?
sekiz dokuz kilo vardı. Beyler herkese rast gelsin. Atarken dikkat edin. Ben hemen arkandayım Muammer. Son kaşık atışım.
Niye?
Silikona döneceğim.
Rüyamda bir görsem seni. Yine bir aşk görülmemiş. Şu kaliteli kamışını bir takayım amına koyayım.
Geldi mi?
Bundan bu kadar. Kepçeyi al.
Oy oy, o ne öyle ya? Sazan.
İyi iyi. Şöyle bakmış. Bırak bana. Sen atışını yap.
Kıskandım ben şimdi seni ya.
Gel oğlum.
Abi fileyi sevmiyorsun da. Bez file olsa daha mı iyiydi?
Yok abi bizde vardı orada.
Evet, perch denerken silikona atlayan güzel bir kızıl kanat. Avımız devam ediyor.
Güzel balıktı. Geldi, geldi, geldi.
Mehmet şey yap.
Hoppa.
Tamam.
Hoppa. Hoppa. Bu nedir? Ah yavrum.
Oo, çok iyi.
Ah yavrum.
Seni bravo.
Hayalimdeki balık.
Seni bravo. Şimdi seni tebrik ettim işte bak.
Balık budur ya. Ne yapacaksınız turnayı?
O zaten de o bu çıksa onu atsak devamlı.
Tebrik ederim Mehmet abi.
Ne demek? Ben seni tebrik ederim.
Çok iyi.
Ya sıkıntı şu beyler. Burası sığ. Sizin kaşıklarınız çok ağır. Siz otlara takmayalım diye bir de hızlı sarıyorsunuz.
Evet.
E, hızlı sarınca zaten kıymeti yok. Geldi, geldi, geldi beyler. Ay.
Bu oklama ayarlı Mehmet abi.
Oy oy. İnşallah.
Oklama ayarlı Mehmet abi.
Oklamaya benziyor.
Sarı şey al kepçeyi.
Ben filemi hazırladım Mehmet abi.
Sarı kepçeyi al.
Hepsini hazırladım abi.
Ota mı taktın Mehmet abi yoksa?
Yok. Ee,
Balıkla ot.
balık lot. Balık lot.
Balık otmaz bir daha öyle.
Aha kaçtı. Yok geldi. Bu nedir ya? Bu nedir ya? Eh turnaymış.
Aa gitti. Lan çıkamasan gitmezdim Mehmet abi.
Gitsin diye uğraştım.
Allah Allah. Niye uğraştın?
He, küçük.
Limit altı mıydı?
Ya abi oklamayı temizlemeye kalktığı zaman et kalmıyor onda.
Bu sene hep böyle Mehmet abi. Balıklar.
Küçük.
Ha.
Evet, bir balık daha. Av devam ediyor. Rast gelsin Muammer.
Abi benziyor. Şu makaramı biraz açmam lazım.
File bende.
Güzel balık. Kaldırma, kaldırma. Hoppa.
Dur şöyle az bana uzatır mısın? Bırak yere abi. Şunu bir kurtarayım ilk önce. Bu da ufak değil herhalde Mehmet abi.
Yok yok, bu güzel.
Mehmet abi senin balık senin görme tasasının kıyısında oynuyor.
Sende yok muydu Mehmet abi? Var dedim balık.
Var sandım.
Bacanak.
Dik tut onu, dik. İyi, güzel güzel. Sizden öğreneceğim çok şey var benim.
Tamam.
Kepçe. Küçük.
Buna kepçeye gerek yok herhalde.
Şeye, kaşığın sıçrar bak, dikkat et.
Geri sallıyorum.
<laughs> Öp de ısırsın. <laughs>
Süre bekçisi Mehmet abi.
Ver abi bana kepçeyi. Muammer, kepçe burada.
Evet. Ey yavrum be, şuna bak be. Nasıl güzellik.
Adam durdu durdu, turnayı gözünden vurdu. Adama böyle kaşığı attı. Boşluğunu sararken balık kaptı onu.
Mehmet abi.
Burada trafik karıştı.
Şöyle olsun.
Ekip hızlı abi gel.
Abi siz tam katliam timi ya.
Gökhan diyor ki ayakkabıyı çıkar.
<clears throat> Ayakkabıyı çıkaracağım da dur bir hava ısınsın. Ha şöyle. Neredeydi o balıklar?
Mehmet abi.
Şurada geziyor.
Hava kuyuya yatıyor, salık burada.
Ya ben su üstü atsam ne olur?
O bak içeri altmış santim oklama ya.
Adam şov yapıyor ya. Vallahi helal olsun.
Kenarda dalıyor ha burada. Tabii daldı ha. Geçen öyle çocuk kaçtı oynuyor Mehmet abi ha. Ha burada açık havada duruyor. Balık geldi ona vurmadı mı?
He. Aha.
Adam oynadığı yerden balık tutuluyor.
Biraz önce bahsettiğim konu gerçekleşti Mehmet abi.
Çok
Abi pensen yoksa sıkıntı büyük. Aha. Bak oklama şeye daldı. Otların üzerine bak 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 bak. Otların üzerinde kurbağa vardı. Ona saldırdı.
Şimdi hemen halledeyim onu Mehmet abi. Tam da otun üstüne.
Abi.
Evet abi. Mehmet abi istediğim bir program varsa onu yapalım yani. Şuraya git, buraya git.
Hayır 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 hayır. Mehmet, ayıp ediyorsun ha. Sen ne yaptın ya?
Balık mı? Bunu balık tutamaz yani. Yürürlükte balık tutmak yasak diye bir şey yok mu? Sarı belge, marı belge bir şey yok mu?
Aldın mı? İzle şimdi.
Zaten ben seni izlemeye geldim Mehmet abi. Yani biz seni izleyelim dedik gömmede. Çünkü benim gömmeye çok merakım var abi. Ama benim ayakkabılarım var ya, yukarıdan aşağı su oldu. Balık bırak, bırak, bırak.
Hep ıslandık.
Evet, şöyle temizliyorum abi. Gördüğünüz gibi birlikte aldık. Sonra da geri temizlemek var.
Gördün mü? Nasıl da saldı su üstüne? Evet.
Geldi.
Abicim zevk bu ya. Hadi bir de hoplatmaya çalışalım seni.
Evet Mehmet abi.
Oy Mehmet dikkat et. Heh. Biraz acele et. At, düşecek çünkü. Düşecek çünkü.
Güzel Mehmet abi.
Evet. Su üstüyle oklamamızı da aldık. Sizin turnanız. Ama sahteye dikkat et. Çok pahalı. <laughs>
Balık aslında o kopmasın da.
Nasıl kalsa? İlk hamleyi gördün mü? Mehmetciğim ben temizlerim. Sen balığına bak. <clears throat> Ben seni yormayayım. Mehmet burada balık tutmanın bin bir türlü yolu var. Anladın mı?
Ama şu arada var balık. Bana bak.
Bak şimdi Mehmetciğim. İzliyor musun beni?
Seni şu anda izliyorum abi.
Şu an beni izle. Biraz açığa attım gerçi de. Bak altında.
Ben şu arka tarafa dönüyorum abi. Balık var mı abi?
Aldın mı? Abi bu ne ya?
Dur bakalım.
Her yer balık. Of of of. Nasıl atladı var ya. Abicim arkasından var ya ok gibi geliyor hayvan ya.
Gittiğin yerde daha balık var Mehmet abi. Amca gittiğin yer var ya.
Hı hı.
Orada balık var mı?
Da gömme diyorum da herkes perch diyor. Tatlı su levre aslında.
Geldim. Bacanak tam elimde.
Bak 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 gömmeler oynuyor şurada.
E tamam at, yakala tut. Ben de atacağım. Neydi? Daiwa Regalis mi? Gonca bilgisi.
Ya onlar önemli ama Mehmet.
Niye önemli ya?
Ya niye adam
Hikaye amına koyayım. Geçen bir şeyle geldik buraya.
şimdi hikaye diyorsun da sen malzemeyi nasıl aldın?
Hangi malzeme?
Bekledin dükkanda. Ben eve gittim, bıraktım işi gücü geldim sana malzeme aldık. Şimdi adamın öyle bir imkanı yok. Ama ne yapıyor? Malzemeyi sorduğu zaman fikir ediniyor. Ne alabilirim orada diye. Bu işin sevdalısı çok ama hiç bilmeyeni daha çok. Ya biz şimdi balığa çok sık gittiğimiz için şu oluyor. İlla istediğin malzemeyi kullanacaksın. İçine sinen, elinin oturduğu. Evet arkadaşlar, bir avı daha bitirdik. Güzeldi, temiz hava aldık. Bol miktarda turna var. Limit altı olanları suya iade ettik. Perch yok, bir tane var. Bir de silikon denememizde kızıl kanat geldi. Ona şaşırdık. Herhalde balıklar yavrudan çıktı ve agresif bir şekilde yem arıyorlar. Ben buna yoruyorum ama başka bir sebep varsa yazarsanız seviniriz. Bir sonraki avda görüşmek üzere. Oltası suda olan herkese rast gelsin. Şimdi bizim arkadaşların kuralı var. En çok balığı kim tutarsa kayığı o çek, <laughs> küre o çekiyor.
Yani ben mi
Bugünün lideri Muammer en arkada, o yüzden küreği ona verdik. Spor yaptırıyoruz.